Merhabalar efendim. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, İslamiyet'in yani dinimizin yarısı sabır, yarısı şükür. Neye şükredeceğiz? Efendim, ibadet yaptığımıza şükredeceğiz, günah işlememeye şükredeceğiz ve günah işlememeye sabredeceğiz, ibadet yapmaya da sabredeceğiz. Bir abid varmış zamanın birinde. Bu abid hep ibadeti taatla geçirirmiş bütün hayatını. Ve bir gün bu abidin dişi ağrır ve bir diş hekimine gider. Diş hekimine der ki, efendi bu gece hiç sabaha kadar uyuyamadım. Ne olur şu dişimin ağrısını gider. O da der ki, peki ben dişinin ağrısını gidereyim, bana ne vereceksin? Kaç para istiyorsan veririm. Yeter ki sen şu dişimin ağrısını gider. Çünkü ben bu ağrıyla ibadet de yapamıyorum. O da der ki, benim paraya ihtiyacım yok. Benim istediğimi verirsin, ağrıyı gideririm. Yoksa güle güle. Peki ne istiyorsun? Sen kaç senedir ibadet ediyorsun? altmış yıldır ibadet ediyorum. altmış yıllık ibadetinin sevabını bana verirsen dişinin ağrısını gideririm, yoksa gidermem. Allah Allah, çaktık adama der. Ya Rabbi, ben bunca emek çektim, ibadet yaptım. Ben buna verirsem acaba sen benden tekrar alır mısın? Sen cömertsin. Almazsın. Ben buna bunu vereyim, yine ibadete devam ederim. Sen cömert olduğun için yine benden almazsın diyor kalben ve diyor ki tamam, bütün ibadetlerimin sevabını sana hediye ettim. Ve o diş hekimi de ağzına, dişine efendim bir ilaç damlatıyor pamukla, ağrısı gidiyor. Arkasından dişçi diyor ki, diş hekimi, şimdi söyle bakalım Abid Efendi, sen daha bir diş için, bir diş için altmış senelik ibadetini bana verdin. Daha otuz bir tane daha diş var. İki tane göz var, burun var, kulaklarım var, kalbim var. Kilometrelerce süren damarların var, böbreklerin var. Bütün bunca ayakların, ellerin, bunca nimetin kıymetini nasıl ödeyeceksin? Senin yaptığın ibadetler bunun hiç karşılar mı deyince abid diyor ki Allah Allah, ben kime geldim? Ben dişimin ağrısı için doktora geldim zannettim ama ben esas hakiki mürşide gelmişim diyor ve oradan ayrılıyor teşekkür ederek efendim.